Şöyle bir düşünelim, bankanızla en son ne zaman para çekmek ya da yatırmak dışında bir şey için konuştunuz? Peki ya size desem ki o banka aslında işletmenizin gizli büyüme ortağı olabilir? İşte bugün bu sıradan ilişkiyi nasıl alıp da güçlü, stratejik bir ortaklığa çevirebiliriz ona bakacağız. İşte bütün meselenin özü bu soruda yatıyor aslında. Bankanız sizin için sadece ay sonunda gelen masraf listesindeki bir kalem mi, yoksa sizi bir sonraki seviyeye taşıyacak bir yol arkadaşı mı? Emin olun bu bölümün sonunda bu soruya verdiğiniz cevap kökünden değişebilir. Tamam, o zaman en baştan başlayalım, temelleri sağlam atalım. Finansal ortağınız dediğimiz bankalar piyasada tam olarak ne iş yapıyor? Ve daha da önemlisi bunun sizin işletmeniz için anlamı ne? Biliyorum, finans dünyası dışarıdan bakınca biraz karmaşık, böyle devasa bir labirent gibi görünebilir. Ama o labirentin tam kalbinde işletmeler için sağlam birer direk gibi duran bankalar var. Onlar, ekonomik sistemin adeta temel direkleri ve sizin işinizin de ayakta kalmasını sağlıyorlar. En basit haliyle banka nedir diye sorsak, işte budur. Paranız için güvenli bir liman, büyüme hayalleriniz için bir sermaye kaynağı ve günlük işlerinizin tıkır tıkır işlemesi için bir kolaylaştırıcı. Yani hepsi bir arada. Yani bir banka sizin işletmeniz için üç kritik rol üstleniyor. Birincisi, paranızı güvende tutuyor, sermayenizi koruyor. İkincisi, büyümeniz için, yatırım yapmanız için size can suyu yani kredi sağlıyor. Ve belki de en önemlisi, ödemelerinizi düzenleyerek nakit akışınızın sağlıklı kalmasına yardım ediyor. Düşünsenize, bu üçü olmasa bir işletme nasıl ayakta kalır? Neredeyse imkansız. Peki, bankanızın size sunduğu bu alet çantasında neler var? Gelin şimdi işletmenizin her gün başarılı olması için olmazsa olmaz temel bankacılık ürünlerine şöyle bir yakından bakalım. Her işletmenin aslında iki tane temel hesaba ihtiyacı var, değil mi? Biri vadesiz mevduat, bu günlük para giriş çıkışını yönettiğiniz yer, yani işletmenizin can damarı. Diğeri de vadeli mevduat, bu da kasanızda boş koşturan nakdi sizin yerinize çalıştıran, siz uyurken bile size para kazandıran akıllı bir kumbara gibi. Bir de kredili mevduat hesabı var. Bunu finansal bir emniyet kemeri gibi düşünün. Hani olur ya, beklenmedik bir ödeme çıkar veya tam maaş gününde bir nakit sıkışıklığı yaşarsınız. İşte o anlarda hesabınızda para olmasa bile operasyonlarınızın durmasını engeller. Kısacası nakit akışınızdaki ani sarsıntılar için bir nevi finansal amortisör görevi görür. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Büyümenin yakıtına yani kredilere. İster yeni bir makine almak isteyin, ister yeni bir şube açmak, işletmenizin o büyük hayallerini gerçeğe dönüştürmek için gereken sermaye genelde işte buradan geliyor.
Kredi dünyasına adım attığınızda karşınıza farklı farklı yapılar çıkacak. Teminatlı mı olsun, teminatsız mı? Faiz sabit mi kalsın yoksa piyasayla birlikte insin çıksın mı? Her seçeneğin tabii ki kendine göre avantajları ve riskleri var. Burada asıl kritik olan sizin işletmenizin bugünkü durumu ve yarınki planları için en doğru yapıyı bulabilmek. Kısa vadeli finansman deyince genelde karşımıza iki popüler seçenek çıkıyor. Biri spot krediler. Bunlar belirli bir proje için tek seferlik bir sermaye gibi. Al, kullan, vade sonunda kapat mantığıyla çalışır. Diğeri de rotatif krediler. Bu daha çok esnek bir finansman musluğu gibi. İhtiyacınız oldukça açar kullanırsınız, geri ödedikçe limitiniz tekrar size açılır. Özellikle nakit akışınızdaki dalgalanmaları yönetmek için harika bir çözümdür. İyi de bu faiz oranları falan kağıt üzerinde güzel duruyor da pratikte ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu teorik bilgiyi alalım, somut bir örnekle bir spot kredi faizi nasıl hesaplanıyor adım adım bakarak netleştirelim. Diyelim ki yüz bin liralık bir kredi çektiniz. Formülü uyguladığımız zaman ne görüyoruz? otuz günün sonunda ödeyeceğiniz faiz maliyeti aşağı yukarı iki bin beş yüz seksen üç lira. Bakın, bu basit hesaplamayı bilmek, farklı kredi tekliflerini karşılaştırırken veya finansal kararlar alırken size inanılmaz bir güç verir. Kontrol tamamen size geçer. Finansmanı hallettik diyelim. Ama en az onun kadar önemli bir konu daha var. Günlük operasyonlarınızı ve nakit akışınızı ne kadar verimli yönettiğiniz. Şimdi gelin bu süreci pürüzsüz hale getiren araçlara bir göz atalım. Şimdi, eğer işletmenizde kartla ödeme alıyorsanız, o P O S cihazı sizin için sadece bir ödeme alma aleti değildir. Aslında o, satış verilerinizi toplayan, stok takibinizi kolaylaştıran, hatta müşteri alışkanlıklarını anlamanızı sağlayan minik bir iş zekası merkezi gibidir. Doğru kullanırsanız işinizi büyütmek için size paha biçilmez veriler sunabilir. Kurumsal kredi kartları. Eğer akıllıca kullanırsanız bunlar adeta finansal bir İsviçre çakısı gibidir. Bir yandan size anında alım gücü verir, diğer yandan büyük ödemeleri kırk beş güne kadar erteleyerek nakit akışınıza bir nefes aldırır. Üstüne bir de zaten yapmak zorunda olduğunuz harcamalardan puan, indirim gibi ekstra faydalar kazanırsınız. Ama tabii bu gücün bir de bedeli var. Dikkatli olmazsanız yüksek faiz oranları, gözden kaçabilen yıllık ücretler ve kredi puanınıza olası etkileri bütün bu avantajı bir anda dezavantaja çevirebilir. O yüzden kart limitini kullanırken her zaman bilinçli olmakta fayda var. Tamam, tüm bu ürünleri, hizmetleri anladık. Peki, asıl soruya gelelim. Bu ilişkiyi basit bir al-ver döngüsünün ötesine, yani gerçek bir stratejik ortaklığa nasıl taşıyacağız? İşte bütün olayın sırrı da burada yatıyor.
Her şey ama her şey iletişimle başlıyor. Bankanızla sadece başınız dara düştüğünde değil, işler yolundayken de konuşun. Yeni bir anlaşma mı yaptınız, büyüme planlarınız mı var? Arayın, haber verin. Oradaki temsilcinizle kişisel, insani bir bağ kurun. İşte o zaman bir sonraki kredi için masaya oturduğunuzda siz artık sadece bir müşteri numarası değil, onların güvendiği bir ortak olursunuz. Ve bunun karşılığı ne mi olur? Daha iyi koşullar, daha düşük faiz oranları. Bakın, bu sözün altını kalın bir kalemle çizmek lazım. Kurduğunuz o güçlü ilişkiler müzakere masasında sizin en büyük kozunuzdur. Bu mesele sadece para alıp vermekten çok daha öte bir şey. Bu, işletmeniz için rakiplerinizin kolay kolay sahip olamayacağı bir rekabet avantajı yaratmaktır. Sonuç olarak bankanızla olan ilişkinizin kaderi tamamen sizin ellerinizde. Bu ilişki defterde bir masraf kalemi olarak mı kalacak yoksa sizi geleceğe taşıyacak stratejik bir ortak mı olacak? İşte bu sorunun cevabını verebilecek tek bir kişi var, o da sizsiniz.